Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine sizlere Emanet dizisinden Sıla Türkoğlu ve Halil İbrahim Ceyhan'ın yepyeni muhteşem görüntüleriyle geldim. Güzeller güzeli çiftimizin bu muhteşem görüntüleri herkesi hayran bıraktı. Eğer siz de Emanet dizisini ve Sıla Türkoğlu'yla Halil İbrahim Ceyhan çiftini seviyorsanız mutlaka kanalıma abone olup bildirimleri açmayı da sakın unutmayın. Ve bana destek için videolarımı beğenip yorum yaparsanız da çok mutlu olurum. Şimdiden çok teşekkür ederim. Videomu izlediğiniz için bir daha teşekkürler. İyi ki varsınız. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın. Kanalımı izlemede kalın.